Tamamdır.
Şimdi burada e, aslında her şey
Bunları çözümlü ve çözümsüz gönderdim ki siz hocam hani hatamı görünce direkt bana yöntem veriyorsunuz.
ya bu burada her şey normal. Aslında her şeyi yapmışsın. Eşkenar üçgen olduğunu görmemişsin.
O yüzden öyle gönderdim.
altmış, altmış, altmış. Bir kenarı x olan eşkenar üçgen alanı neydi? Bir kenarı x'e alan nasıl bulunuyordu? X kare kök üç bölü dört. Peki ben eşkenar üçgen alanından şu kısmı çıkartırsam o da iki kenar var arasında geldi. O da sinüs alan formülünden. Yani neyse şunun alanını bulalım. iki kök üçün karesi kök üç bölü dört. Bu bir kenarı x olan eşkenar üçgen alanı. Sinüs alan formülü neydi? Bu ikisinin çarpımı. Ha, yani bunu uzatırsın aslında. Dik üçgen yani eşkenar üçgende bunun otuz otuz olduğunu görürsün de gerek yok ona. Çünkü adam burada bunu yapmamızı istemiş bence. <clears throat> Ne oluyor? dört. Burası ne olur? dört çarpı üçten on iki böldüm. üç kök üç eksi sadeleştirdim. Kök üç. iki kök üç. Hani yok doğru. Yani gidiş yolun doğru ama eşkenar üçgenin alanını bulamamışsın. Onu bilemedim. Evet, var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Şimdi burada ne yapabilirim? Ben buraya A A dersem ya da hatta şöyle yapalım. Oraya demeyelim A A değil. Şu dışarıdaki açılara A diyelim. Bak A A B B dersem şurası yüz seksen eksi iki A, yüz seksen eksi iki B. Bunları toplarsam ne olur? üç yüz altmışa eşit olacak. Çünkü bu bir dörtgen. üç yüz altmış eksi iki A eksi iki B artı yüz altmış neye eşit olacakmış? üç yüz altmışa.
Yüz yapıyorsa.
üç yüz altmışlar gitti. yüz altmış eşittir iki A artı iki B yaptı. Her tarafı ikiye bölüyorum. A artı B ne oluyor? seksen. Bak A artı B seksen ise geriye ne kalır? yüz. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Alan A B C D'yi sormuş. A, B, C, D. Kural neydi? Açıortaydan kenarlara indirilen dikler eşittir. Yani burası dört ise şu yükseklik de dörttür. Peki şu üçgenin alanını nasıl bulurum? Yükseklik çarpı taban bölü iki. Yani altı çarpı dört bölü iki. Artı şuradaki üçgenin alanını nasıl bulurum? Yükseklik çarpı tabana dikkat et. on bölü iki. Buradan ne geliyor? on iki. Buradan ne geliyor? yirmi. Toplarsam otuz iki. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Yani kural açıortay görünce kenarlara indirilen dikler eşit olacaktı. Şimdi bak, üçgende hala sıkıntı var. Çünkü bu, bu soru üçgende alan sorusu aslında.
Atıyorum burası x, burası üç x ise ne söyleyebiliyorum? X'te A geliyorsa üç x'te ne gelmeli? üç A gelmeli. Bak X'te altı geliyorsa, şey K'da altı geliyorsa üç K'da ne gelir? on sekiz. Peki ya alanları çarpımı karşılıklı, ben hani o formülü kullanmayı sevmiyorum demiştim ya, ama yine de söylemiştik. Ya altı çarpı on iki, on sekiz çarpı burası dersin. Ya da buna hiç gerek yok. Bak e, üç K'da on iki geliyorsa aynı mantıktan K'da kaç gelir? dört gelir. Değil mi? üç K'da on iki geliyorsa K'da dört gelir. Toplam alanı istemiş. Ne yaptı? yirmi dört, on altıda kaç yapıyor? kırk. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Devam. Şimdi deltoidin köşegenleri dik kesişir. Her şeyden önce. Çünkü bu bir ikizkenar üçgen, bu bir ikizkenar üçgen. Bunu çektiğin zaman hem kenarı hem açıyı, hatta şunların açıortay oluşunu da söyleyelim. Şimdi şuraya bir şey yapayım. Ee, nasıl yapalım orayı? Yani şu sekizler yok. Öyle söyleyeyim. Hatta üstüne şunlar yok. Şimdi dikten dikinmiş. Neydi Öklit formülü? H'nin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşitti. H kare eşittir on altı, H eşittir dört. Yani bak burası kaç çıkmalıymış? dört. Şu alanı bulabilirsin artık. Çünkü yüksekliğini biliyorum, tabanı biliyorum. Kaç yapar? Ee, yanlış yerle sadeleştirdim. Neyse yirmi yapar. Şu taralı bölge yirmi ise burası da yirmidir. Niye? Çünkü şimdi tek her şeyden önce ne, ilk başta ne demiştim ben? Burası dört ise, bu bir ikizkenar üçgense burası da dörttür. Bir de bunu da, da çok kullanırız. Köşegenler çarpımının yarısı. Bak köşegenin biri on, biri dört, yarısından da gelir şey. Ha gerçi herif A C'yi istiyormuş. Ben alan diye gidiyorum da biz A C'yi bulduk zaten. Tamam mı? Şurada sekiz olacaktı. Yani köşegenler çarpımının yarısından gidersin de hani adam alanı şey, uzunluğu istemiş.
Tamam.
Ben soruda ne istediğinden görmedim. Ezberden yapınca. Yani ezberden deyince yani soru tipini o kadar çok çözünce alan istemiştir diye düşündüm. Öklit formülü. Ali, Öklit formülünü nasıl unutursun? Yaz, duvarlara yaz, taşlara yaz. Öklit formülü çok önemli. Neydi kuralımız? Bir daha hatırlatayım. Dikten dikiniyorsa H, P, K demiştik. H kare eşittir P çarpı Q. Bu çok önemli bir formül. Geçiyorum. Ee, A, B, C, D deltoid. A, B, C, D deltoid. Deltoid ne demek? Bu parçayla bu parça eşit olacak. Şuradaki parçayla şuradaki parça eşit olacak. Peki şu açıyı bir yazalım. Bu açılar doksan ise burası kaç olur? otuz. Burası otuz ise şurası yüz elli olur. Dikkat et. Yani burası da otuzmuş. Şimdi deltoidde şu Neydi kuralımız? Taban tabana iki tane ikizkenar üçgeni. Yani şu da ikizkenar üçgeni olacak, bu da ikizkenar üçgeni olacak. Bak bu ikizkenar üçgense bu da ikizkenar üçgen olacaktı. Burası yüz elli. Burası ne yapar işte? yüz elli, on beş, on beş. Bak burası yetmiş beş, burası yetmiş beş. Burası kaç olacak? Ee, otuz. Gerçi bunlara ihtiyacım yok. Burada da başka bir kuralımız vardı hatırlarsan. Özel üçgenlerde on beş, yetmiş beş, doksan üçgeninde bir özelliğimiz vardı. Neydi o? on beş, yetmiş beş, doksanda. Şuradan indirdiğim yükseklik, yani yine öklit gibi düşün. Burası H kadarsa burası ne olacaktı? dört H. Yani burası bir ise şu uzunluğun tamamı dört olacak. E, alan dediğim şey neydi? Az önce söyledim. Köşegenler, yani şurası çarpımının yarısı olacakmış. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
A C on altı ise bak şimdi ben yine tekrar bir daha açıklayayım. O gün de konuda da söylemişimdir mutlaka. Bu neydi hatırlarsan burada bak buna paralel çektiğim zaman ne olur? Yani orta taban oluyordu hatırlarsan. Yani bunlar burayı iki eşit parçaya bölmüş, burayı iki eşit parçaya bölmüşse kesinlikle burası x ise burası iki x'tir. Bak şu doğruya bak. A C'nin tamamı kaç? on altı. Yarısı kaç yapacak? sekiz. Ya şu üçgenin şunun yan yatırılmış hali. Sen I Q çözen insansın bak. Şu üçgene bak. O da bunun bu tarafa doğru yan yatırılmış. Bak yine burası on altı ise burası ne yapacak? sekiz yapacak. Peki bizden F L'yi istemiş. Dur F L'yi buluruz. İlk önce şu B D'yi de bulalım. B D'yi de kullan, kullanalım. Bak B D on iki ise ben onu karışmasın diye şuraya on iki diye yazıyorum. Eğer burası on iki ise burası ne yapacak? Bak aynı mantık altı. E benden şurayı istememiş mi? Şu açı kaç derece? doksan, altı, sekiz, on üçgeni. Anlaşıldı mı? Ya tamam çok kolay değil ama bu, bu tarz bir soru çıkar yani.
Anlaşıldı.
Geçiyorum.
Geçin hocam.
Şimdi bak bunu direkt çok kolay, bu benzerlik sorusunu çok kolay yönden anlatmıştım her şeyden önce. Bak buradan buraya kaç, uzunluğu kaç? on üç.
On.
Buradan buraya kaç artmış? on üç artmış. E, on üç de on üç artarsa altıda altı artar. dördün üzerine altı eklersen ne olur? on. Ya dedim ki bu hem bu kolay yöntemi, tabii de paralel kenar yapma yöntemi vardı. Az önce yine anlattığımız o temel benzerlik. Yani şuradan paralel çekersen de şöyle bak şuna, yani şu A C'ye paralel çekiyorum. Paralel kenarın tüm kenarları eşit, yani karşılıklı kenarları eşit olduğu için bak buralar dört oldu. Burası yedi ise burası yedi. Burası altı ise burası altı. Tamamı x'ti. Buraya kaç kaldı? X eksi dört. Tabii buraya da ne kaldı? on üç. Peki altının on üç oranı X eksi dördün on üç oranı. Bak ya işlemsiz yapmayı da öğrettim, öteki türlü de öğrettim. Yani o yüzden bu sorulara dikkat et. Tekrar dönüp dönüp izle bizim videoları, benzerlik videolarını.
Hocam e, şeydeyken e, konu anlatımındayken okyanus hiç koymamış bu sorularda. Thales sorularında. İlk defa şeyde karşıma çıktı.
Paylaşalım.
Korak. Ama siz anlatmıştınız tabii ki de. Çok çözmediğimiz için herhalde.
Kısa yolunu göstermişimdir ya.
Aynen o, o da göster onu da göstermiştiniz.
Tamamdır. Şimdi <coughs> bu soru diğerlerine nazaran daha zor bir soru. Önce bak paralellik, orta taban. Burası kaç yapar? sekiz. E bu paralel burayı iki eşit parçaya bölmüşse burayı da iki eşit parçaya bölmüş olur. E on iki ise burası kaç yapar? altı. altı ile sekizi toplarsam kaç yapar? on dört. Bak adam döndürüp döndürüp aynı şeyi soruyor Ali. Yani temel, bak adı zaten temel benzerlik teoremiydi. Ne demek temel? Hani en çok çıkacak dememiş de <laughs> ne demiş? Temel benzerlik teoremi demiş. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Ya kafana yatmayan bir yer varsa sorabilirsin. Ben böyle basit anlatıyorum ama yani ya şey sıkıntı varsa sor yani, utanma.
Yok,
Var mı problem?
yok, yok hocam.
Tamam. Ama bak şimdi burada da ne demiştim hatırlarsan? Hep demiştim diyorum ama sen bizim videoları ben sana Telegram'dan atıyorum, sen izlemiyor musun?
Yok hocam, en az iki kere izliyorum valla.
Vallahi mi? Tamam.
Vallahi
Ne, bak dedim ki köşegenleri dik kesişirsen iki tane kural var. Bu neydi? Biri karşılıklı kenarların kareleri toplamı eşit. Yani bu x bu y ise, bu a bu b ise x kare artı y kare eşittir a kare artı b kare demiştim. Birincisi bu. Dedim ki aynı soruyu şöyle sorabilir. Bunu içeri doğru katlayabilir. Bak şimdi. İçeri katlarsa bak şunu içeri katlıyorum. Bak bu şekil geliyor. Ha, bu anlaşılmıyorsa bak ben bunu dışarı doğru katlıyorum. Katlama ne demek? Yani simetriğini alıyorum yani. Simetriyi de almayı biliyor olman lazım. Çünkü şeyde çok çıkıyor I Q'da. Bak bu şekilde bu şekil aynı. Ne olacakmış? dokuzun karesi artı x'in karesi. altının karesi artı yedinin karesi. seksen bir artı x kare. otuz altı artı kırk dokuz. yetmiş, seksen beş, seksen beş. Karşıya attım dört, x kaç çıkıyormuş? iki. Anlaştık mı?
anlaştık.
Hatta dedim ki, dur anlaştık ama dur hemen bu soruyu geçmeyeceğim. Dedim ki bunu da bir kez katlayabilir. Yani bak bunu içeri doğru katlamış. Hadi bunu bir de bu tarafa doğru katlayabilir. Ben sağ katlananı göstermiştim. Şu şey, bu taraf çok büyük olduğu için o tarafa doğru katlamayalım şimdi. Bak şu şeklin simetriğini alıyorum. Adam şurayı silebilir. Aynı soruyu sorar. Burası x der, burası altı der. Yine çözüm aynı. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.